Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. En son izlediğim filmleri sizlerle paylaşmaya geldim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Diğer videolarıma ulaşmak isterseniz sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hemen videoma geçiyorum. Şimdi vereceğim içeriklerin bazıları Netflix'in içerisinde var olan, bazıları ise var olmayan filmler. Tabii ki Netflix'te var olmayan güncel filmleri maalesef internetten izlemek zorunda olduğum için sizler de onları internetten bulabilirsiniz. Birinci filmimiz en çok bekleyip hayranlıkla izlediğim, her bir dakikasında heyecanlandığım ve güldüğüm Free Guy'dan bahsedeceğim. Gerçekten Ryan Reynolds artık kendini aştı. Adam sürekli kendini aşıyor arkadaşlar. Her bir filmi birbirinden ayrı deli dehşet. <laughs> Yeni kelime buldum. Artık muhteşem demiyorum. Deli dehşet. <laughs> Free Guy bir aksiyon macera filmi. Kısa bir özet verecek olursam, bir bilgisayar oyunu içerisinde yaşayan bir kahraman normal rutininden şaşmaya başlar ve etrafında olup bitenleri biraz biraz algılamaya başlar. Oyunda bir kadın oyuncu görür ve daha sonra bütün şaftı kayar, öyle söyleyeyim. Etrafındakileri fark etmeye de başladığı için bunun tabii üstüne gitmeye başlıyor ve inanılmaz bir film ortaya çıkıyor. Eğer bilgisayar oyunlarını sevmiyorsanız bile bu film gerçekten hoşunuza gidecek filmlerden biri. O yüzden mutlaka ve mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Şimdi geldim bir korku gerilim filmine arkadaşlar. İsmi ise Candyman. Zaten bunu geçmişten biliyorsunuzdur muhtemelen ama iki bin yirmi bir yapımında bir ressamımız var. Eşinin kardeşi Candyman'in hikayesini bir gün otururlarken adama anlatıyor ve daha sonra adam tablolarına bunu aktarmak için hikayesini araştırmaya başladığında bir arının sokması sonucu bir anda hayatı değişiyor. Filmin konusu şu arkadaşlar: aynanın karşısına geçip beş kere Candyman dediğinizde Candyman geliyor ve sizi öldürüyor. Ama asıl bu filmde açıklamak istedikleri olay bu cinayetleri neden işlediği. Yani aslında Candyman'in neden insanları öldürdüğünü açıklayan bir film olmuş. Çok güzel bir korku gerilim. Gerilimi bize gayet güzel vermiş. Çok güzel filmlerden bir tanesiydi. Mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Şimdi bir başka içeriğimiz ise yine bir korku filmi. İsmi ise Habis. Muazzam ötesi bir korku filmiydi. Bu son zamanlarda izlediğiniz bütün ruhsal böyle diğer tarafla ilgili filmleri falan unutun. Tamamen farklı bir konu işlemişler. Konusu şu: hamile bir kadın var. Eşi onun kafasını duvara vurduktan sonra kadın bir anda böyle bir şeyler görmeye başlıyor. Ve o gördüğü şeyleri araştırmaya başladığında aslında kendi geçmişiyle bağlantılı olan hikayesini öğrenmiş oluyor. Bu da yine çok güzel, çok farklı filmlerden bir tanesiydi. Eğer ki uzun zaman sonra bir korku filmi izlemek istiyorsanız mutlaka Habis'i izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Spiral. Bu da korku ve gerilim filmi. Aynı zamanda Testere serisinin son filmi. Şöyle söyleyebilirim. Aslında beklediğimi vermedi. Öncelikle söyleyeceğim şey bu. Ama şöyle de detaylara göz attığımızda aslında testerenin vermiş olduğu o ölüm şekilleri yine benziyor. Ama konu olarak baktığımda kesinlikle beğenmedim. Tabii ki de Chris Rock'ın oyunculuğunu da beğenmedim. Çünkü zaten adam stand-upçı ve yani komedyen olduğu için e, bu filmde kesinlikle uygun olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda ben normalde de Chris Rock'ın komedi filmlerine ya da stand-up'larına da gülmediğim için burada da korkusunu da alamadım arkadaşlar. Aslında Testere'nin devam filmi olduğu için izlemelisiniz. Ama şöyle söyleyeyim. Kesinlikle sonu tatmin etmedi. Oyunculuk konusunda Chris Rock hoşuma gitmedi. Bize vermiş olduğu detaylardan biz katilin kim olduğunu anladık. Normal şartlarda testerenin yapımında kesinlikle anlamamanız gerekiyor. Ama burada bariz bir şekilde açıktı. İki tane seçenek vardı. Biri de ise diğeri şeklinde ortaya çıkmış oldu. Dediğim gibi bu filmi izlemelisiniz ama tamamen devam filmi olduğu için. Bir diğer içeriğimiz Netflix'te var olan Münih Savaş Yaklaşıyor filmi. Burada savaş, dram ve tarihi dram işleniyor arkadaşlar. Burada daha çok bürokratik savaş var. Almanya, yani daha doğrusu Hitler, Çekoslovakya'ya savaş açmak üzere. Eğer ki Almanya Çekoslovakya'ya savaş açarsa İngiltere ve Fransa da Çek Cumhuriyeti'ni savunmak için beraber olacaklar. Yani aslında Almanya ile karşı karşıya gelecekler. Bunun önlenmesini sağlamak için İngiltere ve Almanya bir müzakere gerçekleştiriyor ve bu müzakerede de başkanların yanlarındaki bürokratlar olaya dahil oluyor. Daha doğrusu Oxford'dan mezun olan iki arkadaş karşı karşıya geliyor ülkeleri sayesinde. Bu da böyle çok güzel bir filmdi arkadaşlar. Eğer izlemek isterseniz bunu da Netflix'te bulabilirsiniz. Şimdi geldim en son izlediğim animasyon filme. İsmi ise Beyaz Yılan. Bir önceki videomda Yeşil Yılan'dan bahsetmiştim. Bu da Beyaz Yılan, onun ablası olan. Daha doğrusu birincisi Beyaz Yılanmış, ikincisi ise Yeşil Yılanmış. Ben biraz sıralamayı tam tersi olarak izlemiş olsam da yine de olayın bütünlüğüne hakim oldum. Burada Beyaz Yılan'a bir görev veriliyor arkadaşlar. O görev sırasında da kullandığı saç tokasından dolayı başına böyle bir şeyler geliyor ve hafızasını yitiriyor arkadaşlar. Bir köye düşüyor. Köyde yılan avcılarının köyü. Köyden bir genç kadını kurtardıktan sonra kadının aslında nereden geldiğini ve ne yapması gerektiği konusunda yardımcı olan bir genç var. İkisi beraber yola çıkıyorlar. Kadının geçmişini araştırıyorlar. Nereden geldiğini bulmaya çalışıyorlar.
Bu da çok güzel animasyonlardan bir tanesi. Yine Yeşil Yılan'ın kalitesinde bir filmdi. Kesinlikle izlemelisiniz arkadaşlar. Bir diğer içeriğim bir Netflix dizisi. İsmi ise Katla. Biz daha yeni başladık ama üçüncü bölümde olmama rağmen yine de sizlere önermek istiyorum. Çünkü çok farklı bir konu söz konusu. Katla Yanardağı patladıktan bir yıl sonra orada hala bilim insanları araştırma yapmaya devam ediyor. Bazı insanlar köyde kalıp yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Yine böyle bir günde yanardağın içinden bir kadın çıka geliyor ve olaylar değişmeye başlıyor ve bir yıl sonra aslında neler olduğuna dair bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorlar. Çok güzel bir dizi. Dediğim gibi üçüncü bölümde olmama rağmen yine de sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi geldim üç tane Mario Casas içeriğine. Bir tanesi Paramedik. Gerçekten çok güzel bir filmdi arkadaşlar. Mario Casas bu filmde ambulansta çalışan ilk yardım ekiplerinden. Ambulans bir kaza geçiriyor. Daha sonra adam sakat kalıyor arkadaşlar. Adamın da sevgilisi terk ediyor. Adam evde kendi kendine bayağı bildiğiniz kafayı yiyor. Sandalyeye de mahkum kaldığı için buna da alışması da bayağı uzun sürdüğü için eski sevgilisini kendine saplantı haline getiriyor. Bu da psikolojik gerilim filmlerinden bir tanesi. Muhteşem bir filmdi. Hepinize öneriyorum arkadaşlar. Bir diğer Mario Casas içeriğimiz Şantaj. Bu bir Netflix dizisi. Bu dizide bir kadın var. Bu kadın kulüp dansçısı arkadaşlar. Bildiğiniz gece kulüplerinde bir dansçı ve daha sonra o yoldan kurtulup evleniyor. Ama tabii ki geçmişi peşini bırakmıyor. Eşi de yine aynı şekilde e, olaya dahil olduğu için muhteşem bir diziydi. Gayet sürükleyici. Kesinlikle gerilimi ve oradaki gizemi veren bir diziydi. O yüzden hepinize öneriyorum arkadaşlar. Bir başka Mario Casas içeriğimiz Görünmeyen Misafir. Burada da yine bir gizem ve gerilim söz konusu. Ünlü bir iş adamı otel odasında ölü sevgilisinin yanında uyanıyor. Tabii ki polisler ilk başta bundan şüpheleniyorlar. Bu da kendini kurtarmak için ve başına neler geldiğini öğrenmek için çok ünlü bir avukat tutuyor arkadaşlar. Bu filmde böyle gizem ve gerilimi gayet güzel veren bir filmdi. Yine bunu da Netflix'te bulabilirsiniz. Şimdi geldim bir başka içeriğe, ismi ise Trafik. Bu filmin konusu kesinlikle aksiyon ve gerilim diyorum. Çünkü muhteşem bir aksiyonu da var, gerilimi de var arkadaşlar. Filmde bir kadın var, evlilik teklifi almak üzere ve sevgilisi ve arkadaşlarıyla beraber uzakta bir eve gidiyorlar. Giderken bir petrolde durduklarında hiç tanımadığı bir kadın çantasına bir video kaset koyuyor. Ve o video kaseti aramaya gelen insanlar da bunların evini basıyorlar. Bir şekilde gerilim ve aksiyonu sonuna kadar yaşatan gerçekten güzel filmlerden bir tanesiydi. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Fractured. Türü de psikolojik gerilim arkadaşlar. Bir kaza sonucu eşiyle kızını hastaneye götüren bir adam var. Hastanedekiler onları alıp götürdükten sonra adam bir şekilde onları hastanede bulamıyor ve onları aramaya başlıyor. Tüm hastaneyi ve yakın çevreyi aradıktan sonra aslında olayın Gerçeğini anlıyor arkadaşlar. Bu film de çok güzel gerilim filmlerinden bir tanesiydi. O yüzden çok fazla detay vermiyorum. Mutlaka izlemeniz gereken filmlerden bir tanesi. Bir başka içeriğimiz bir zombi filmi olan Doomsday'den bahsedeceğim sizlere. Bu da yine zombi ve aksiyon filmlerinden bir tanesi. Bir virüs ortaya çıkıyor ve virüsten sonra bir anda zombiler meydana gelmeye başlıyor. Zombilerin olduğu bölümü çerçeve içerisine alıyorlar ve birkaç insan da virüsün çözümünü aramak için içeriye giriyor arkadaşlar. Yine çok güzel filmlerden bir tanesiydi. Mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar. Ay mikrofona vurdum. <laughs> Absürt mü?
Hmm.
<laughs> Ne alakası var?
Şey diyor ya böyle bir, iki, üç böyle çıkıyor ya. Nı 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 nı.
Hı hı. Şey, Dilber değil, öteki kusu kusu.
Yani. Ha,
Berk ıslanı kız kardeşim. Bugün siz... <laughs> Evde kuş besliyoruz sanki.
Yemle gel.
<laughs> Sizlere aktarmak için geldim. Aktarmak mı? Neyim ben, U S B mi? <laughs> Şeymişim o, Lucy değil mi? U S B bellek olmuşum, aktarıyorum.
Evet. Kablolardan geçiyorsun.
<laughs> Tabii ki e, diğer aşmakla mevcut şey. Kendini aşmak, aşıyor diyeyim. <laughs> Bir bilgis bir bilgisayar. Bir bilgisayar içerisinde, aa bilgisayar içinde değil, bilgisayar oyunu içinde. Ay çıldıracağım. Ay sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin. Ha? Ha.
İlk yardım ekibi.